Şimdi arkadaşlar oymamıza bakın. Görüyor musunuz? Güzelliği. Böyle yana vermiş mur çizimiz burada. Benim ümidim kapımız burası. Burası değil de şimdi ben göstereyim. Tüneli göstereceğim size. Odaya giden tünelimiz. Buradan başlıyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Üçgenimiz de orada kapalı odamızın olduğunu ifade ediyor. Üzerinde de küçük bir yarım ay oymamız vermiş. Oyma, oda işaretimizi yanında sağ tarafa atmış. Yanına mur çizi. Görüyor musunuz arkadaşlar? Üçgenimize bakın. Buranın altı tünel. Girişimiz de tam burada. Tam burada. Tam elimin işaretlediğim yerde. Bakın şu güzelliğe bakın.